Değerli dostlarım, bu dünyada Allah'ı sevmenin yolu, onun kullarını sevmek ve karşılık beklemeden onlara hizmet etmektir. Allah, dünyasal olarak bizlere verdiği her şeyi başka insanlarla paylaşmamız, başka insanlara yararlı olmamız ve hizmet etmemiz için verir. Sevgi eylemdir. Vermeden sevginizi ortaya dökemezsiniz. Seviyorum demekle sevgi olmaz. Sevginiz, sevdiğiniz kimseyi yüceltmeli, büyütmeli, gereksinimlerini karşılamalı, yolunu aydınlatmalı, ufkunu açmalıdır. Sevginiz, sevdiğiniz insana hayırlı ve yararlı katkılar yapmalıdır. Seven insan hiç çekinmeden en değerli şeylerini, özellikle zamanını sevdiklerine verebilmelidir.